Diyemedim. Ha hello. Mario ne yapıyorsun? Oha! Okulun her tarafı Mario olmuş. Ne yapıyorsun Mario? İyi misin ya? <laughs> Uzun zamandır görüşemiyoruz. Mario'nun yarısı yok, evet. O ne lan? Aha. Tekme ata ata geliyor. Anam mantar kafa geliyor. Mantar kafa. Sen playtime mısın? Bakayım. Geliyor, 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 geliyor. Hayır Mario gelme. Mario gelme artık. Aha. O koridorun şeyine geldim. Şuradan gir. Ayva yedik arkadaşlar. Ayva yedik arkadaşlar. Ayva yedik. Aa, Mario bu taraftan geliyor ya. Mario bu taraftan geliyor. Ya. <laughs> Ya niye ben denk geliyorum? Niye ben denk geliyorum? Prenses Hanım'a niye denk geliyorum ben ya? Hey dostum. Mario gelme bak, çok korkutuyorsun beni. Gerçekten çok korkutuyorsun Mario. Geliyor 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 geliyor. Mario geliyor. Mario geliyor arkadaşlar. Şuraya saklanacağım. Şuraya saklanacağım. Süren bittikten sonra onu sodayla uğraştı. Bak bak bak. 8 saniye. Şimdi şöyle bir taktik deneyeceğim. Bakalım başarılı olabilecek miyiz? Büyük ihtimalle olamayacağız ama deneyeceğim şimdi. 3, 2, 1 saniye.